Rahmeten lil alemin. Alemlere rahmet. Değil mi? Allah Resulü'nün geçen hadis, şey ayeti. Nasıl rahmet oluyor? Kendisine inen zikir ile işte. Allahu alem. Onu beyan etmesi de alemlere rahmet oluyor işte. Ona tabi olan kişi o badeden, ilahi feyizden nasiptar oluyor ve kalp aradığını buluyor. Kur'an'ın şifresi zikir. Kitap da başka bir şey, Kur'an başka bir şey, Allahu alem zikir başka bir şey. Kur'an'dan diyor ki Rabbül Alemin, bu kerim bir Kur'an'dır, koruma altındadır, ona ancak arınanlar dokunabilir. Elimizdeki kitapsa eğer ben o kitaba dokunduğum zaman ona dokunuyorsam nasıl oluyor? Bu ayete ters oluyor işte. Vaka suresinde geçiyor ya. E kolaylıkla dokunuyorum şimdi, değil mi? Elindeki mushafı alıp dokunuyorsun. Ama ayet diyor ki ona ancak arınanlar dokunabilir. O koruma altındadır diyor. Arınmak. Arınmak da bizimle alakalı. Neden arınabiliriz? İnsanın zaafları nedir? Zayıf gösteren nedir? İnsan zayıf yaratılmıştır diyor ya. İnsanı zayıf yapan nedir? Nefsani duygularıdır. Zaaftır bunlar. Nefsani duygular. İşte bunlardan arınmak. Mesela Allah Resulü'nü nasıl aktarıyor bize kitabında, ayetinde? O kendi hevasından konuşmaz. İşte arınmak. Heva ve heveslerinden arınmak. Yaradan Rabbinin adıyla oku. Hani hep söylenen ilk ayet oku oku. Tamam ama nasıl oku? Yaradan Rabbinin adıyla oku. Bir insan Rabbini tanımadan onun adına ne yapabilir? Sadece okumak değil. Rabbini tanımadan onun adına ne yapabilir? Hiçbir şey. Allahu Teala diyor ki Yaradan Rabbinin adıyla oku. Bugün bu ayetleri nefsimizin adıyla okuyup da ben kitabı okuyorum dediğin zaman olmuyor. Kendimizi kandırıyoruz.
Kendini, işte bugünkü değindiğimiz mesele, her zaman değiniyoruz da, nefsini bilen kendini bilir, kendini bilen Rabbini bilir, işte o zaman okur. Ala suresinde geçiyor değil mi? Sana okutacağız ve sen unutmayacaksın. E Rabbini bilmeyen adam nasıl okuyor? Kimin adına okuyor? Firavun olmuş bir nefis Rabbini bilmiyor. Firavunlaşmış bir nefise sahip, o nefsinin adıyla okuyor. Arınmak için okumamız gerekmiyor mu? İşte arınmamız için okumamız, tabii ki bakmamız gerekiyor. Mesajlara bakmamız gerekiyor. Ama mesajlara baktığımız zaman, kitaptaki mesajlara bize nasıl bir yol gösteriyor? Andolsun müminlere içlerinden bir Resul göndererek Allah lütufta bulundu, bulunmuştur. O onlara ayetlerimizi okur, onları arındırır, onlara kitabı ve hikmeti öğretir. Ondan önce sapkınlık içindeydiler. Demek ki arınmak için ne yapmak gerekiyor? Resulünü bulmak lazım. Kur'an'ı okumak, bakın, yani bizim yaptığımız tilaveti demiyorum. Açıyorsun mesela, işte ne dedik? Bakara yüz yetmiş. İşte onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman onlar hayır biz atalarımızdan gördüğümüz şeylere uyarız derler. Ya ataları akıllarını kullanamayan ve doğru yolu bulamamış kimselerse, şu an bu yaptığım tilavet, seslendirdim. Burada gerçek bir okuma yapabilmem için Rabbimi bilmem lazım. Rabbini bilen insan hevasından konuşmaz. Şu an yaptığım neydi? Tilavet. O yüzden Kur'an'ı okumak sünnettir. Dinlemesi farzdır işte. Kur'an'ı okumak sünnettir, dinlemesi farzdır. Yani sana okunan Kur'an'ı dinlemen farz. Yani dinlemek derken işittik, o kadar değil, işittik ve itaat ettik. Kur'an'ı okuyacak Allah'ın Resulüdür, elçisidir. Eğer Rabbül Alemin'in Kur'an'a yemin ederim bu bir korunmuş kitaptır. Ancak arananlar dokunabilir. Bu hadiseyi yaşıyorsa, Allah ona müsaade verdiyse, O koruma altından o bilgiye ulaştıysa işte o okur. Demek ki o arındı, kendi hevasından kurtuldu ki ona Rabbül Alemin o izni verdi işte. Bak hala diyorsun ki okuyacağız ki arınacağız. Mübarek arınmanın yolunu gösteriyor işte. Allah arınmanın yolunu Resul'e uyun diyor. Muhammed Aleyhisselam son nebidir. Kitapla sabit. Nebilerin sonuncusudur. Ama kitapta Resullerin sonuncusudur demez. Öyleyse Muhammed Aleyhisselam'a verilen kitabı açıklayan, anlatan Resuller vardır biiznillah. Onları bulacağız. Resul'e uymak, Kur'an'a uymaksa kardeşim, Allahu Teala kitapta niye ikisini ayrı olarak söylüyor? Resulü ne diyor? Resul diyor yani. Elçi diyor. İkisi de Kur'an demek, ikisi de aynı manaya geliyor diyemeyiz. O zaman çelişiyor mübarek. Allah'ın Rasullerini arayacağız. Allah'ın Rasullerini. Nasıl? Onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Allah Resulü'nün hadisidir. Bu şu ayetle de çok güzel birbirini tamamlar. Sen kimse üzerinde bir zorlayıcı değilsin, ancak bir hatırlatıcısın. Kime diyor? Resulüne diyor. İşte Allah'ın Resulleri görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Neden olabilir? Çünkü aradığın şey onda. Neyi arıyoruz? Zikri. Neden zikri arıyoruz? Çünkü mesajında bize diyor ki kalp aradığını Allah'ın zikriyle bulur diyor. Zikir nerede? Sana zikri indirdik diyor Resulüne. Aradığın şey onda. O yüzden onlar görüldüğünde Allah'ı hatırlatır. Gayet açıklayıcı ama işte bilmiyorum artık. İnsan niye göremiyor peki? Çünkü kalp mühürleniyor. Rabbül Alemin insanın yeryüzündeki yaptığı fiiliyattan dolayı işlediği nizama uygunsuz hareketlerinden dolayı kalbini mühürlüyor. Günah kirleriyle kalp mühürleniyor. Gözü var, görmez, kulağı var, işitmez, kalbi var, şuursuzdur.
Bu durumda insan işte göremiyor. Şuursuz anlayamıyor. Davet kalp ile oluyor. Nasıl? Yusuf suresi yüz iki. De ki benim yolum Allah'a basiret ile davettir, bana uyanların da. Basiret insanın kalbinde o nurun açılması işte. Allah'ın Resulü'nü basiret gözüyle, kalpte olan o basiret ile görebiliyoruz. Anlayabiliyoruz, idrak edebiliyoruz. Yoksa anlayamayıp ne diyoruz? Kamer suresinde geçiyor ya, bizden biri olan diyor. Bu beşere mi uyacağız? Kamer yirmi dört. Bizden biri olan şu beşere mi uyacağız? Devamında da diyor ki, hayır, şey, zikir bula bula bunu mu buldu diyor. yirmi beşte bu geçiyor. Allah alem yirmi altıda da hayır o bir sapkınlık içindedir diyorlar. Allah'ın Resulüne. Rabbül Alemin de yarın onlar kimin sapkınlık içinde olduğunu görecekler diyor. Allah Kur'an'dan suale çekileceksiniz diyor. Allah bu kitaptan suale çekileceksiniz diyor. Hangi kitap? Aslında hepimizin bir kitabı var. Nasıl bir kitap? Dünyaya doğumun ile ölümün arasında yazılanlar işte. İşte o kitaptan hesaba çekileceksin. Çekileceğiz mübarek. Doğum ile ölüm arasında hepimizin yazılıyor. Herkes işte o kitaptan hesaba çekilecek. Fakat öyleyse Nebi Aleyhisselam'a iletilen mesajlar niçin? Onlar bize onlar bize bir kılavuz. Kur'an, bak Kur'an. Saatim de vardı ama işte o saati uzun zamandır takmıyoruz. Kurmalı saatler var ya, kurmalı saatler. Saati eskiden öyleydi. Kurarsın, tıkır tıkır çalışır. İnsana, insanın da bir hayatını, yaşadığı anı kurması lazım. Kur'an'a göre kurması lazım. Kur'an, Kur'an'ını neye göre? Sana işte Muhammed Aleyhisselam ile iletilen mesajlara göre. O mesajlarda ne diyor? Mesajlarda ne diyor? Arınman gerekiyor. Nasıl arınacaksın? Bu işi sana Resul yapacak.
Mesajlarda ne diyor? Resulüne zikri indirdiğini söylüyor. Peki bu zikrin benim için önemi nedir? Başka bir mesajında da diyor ki, zikir kalbin aradığı şeydir. O zikirle mutmain olur. Mutmain yani tatmin olur, aradığını bulur. Muhammed Aleyhisselam'a verilen kitap işte bize böyle bir yön gösteriyor. İnşallah anlaşılmıştır.